Nereye götürüyorsun? Yusuf, onları öyle taşıyamazsın. Masaya koy bir tane. Masada oyna.
Hayır.
Düşersin şimdi. <gasps> Yusuf. Anneciğim, sana düşersin demiştim ya. Tüh. Kaldırsana kafanı. Neden yatıyorsun? <gasps> Yusuf, ne oldu sana böyle? İnanmıyorum anneciğim. Bütün hamurlar yüzüne yapışmış senin.
Aa,
Bakayım. Ay sen kendini görmedin tabii. Hii, olamaz.
ne olacak şimdi?
Anneciğim, nasıl bunları temizleyeceğiz şimdi? Çok kötü olmuş yüzün. Tamamen ay saçlarında bile var anneciğim hamurlar. Hepsi senin yüzüne yapışmış ya. İnanmıyorum. Otur bakalım. Ben onları temizlemeye çalışacağım anneciğim. Otur. Acaba yapışmışlar mıdır ki? Nasıl alacağız? Bekle. Bir dakika. Bir dakika, şunu almaya çalışıyorum. Anneciğim çıkmıyor. Çıkmıyor bu. Eyvah, yapışmış galiba. Baksana orada kaldı. Hiç kıpırdama, tamam mı? Bunu bir şekilde çıkarmamız lazım. Dur bir dakika, ben bir deneyeyim şimdi. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer şunu alayım bir dakika. Yavaş, yavaş, yavaş. Acımıyor değil mi? Birazını aldım, birazı kaldı bak. Birazı kaldı burada. Sen bir de dene. Heh, çıktı çıktı. Evet süper. Ver onu bana, ver. Dur bir dakika, ben şimdi bir tane de. Ha, şuraya da bir tane yapışmış. Şunu alayım. Oo, anneciğim çok yapışmış, çıkmıyor ki. Bir dakika, hızlıca çekeceğim, tamam mı? Sakın kıpırdama. 3, 2, 1. Çektim. Geldi. Bak bu da geldi. Acıdı mı?
Hayır.
Acımadı değil mi? Tamam, şimdi bak ben bunları yavaşça alıyorum hepsini. Burnundakine dur bakayım. Burnundakini alayım. Yavaşça. Aa, tamam, aldım. Aldım. Şunu da alayım. Heh, bunlar çok yapışmamış anneciğim. Çabucak alabiliyoruz. Şimdi sıra saçlarındakilerde. Heh, bunu da aldım. Ve bunu da aldım.
Saçımda bir sürü var.
Bir tane burada kalmış. Şunu alıyorum. Evet aldım. Aa, burada da bir tane saklı kalmış. Onu da sen al. Yavaşça al, yavaşça, dikkatli. Evet, kurtardık seni. Hep yüzüne yapışmıştı anneciğim. Bakar mısın bütün bu şeyler, hamurlar. Seni kurtardık. Şimdi artık rahat rahat oyunlarını oynayabilirsin anneciğim, tamam mı?
Teşekkür ederim anne.
Rica ederim anneciğim. Kurtulduğun için seviniyorum.